Kanka. Oo.
Ne oldu? Allah! İyi durdum ha.
Ben de iyi durdum. Sana arkadan vuruyordum. Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine E T S iki Promods Multiplayer'deyim ve yanımda Kerem var. Kerem hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi kanka, aynı işte. Takılıyoruz Skodalarla.
Aynen. Şu an Skoda'larla aşağı baraja doğru ineceğiz arkadaşlar. Kanka önce sen çık istersen, sonra da ben peşinden geleyim senin.
Tamam, yavaştan çıkıyorum.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Gökhan'ımız da geldi. <chuckles>
O gelsin biz gidelim. <laughs> Kanka sen sirenlerini kapatabilir misin ya?
Senin Kasıyor değil mi? Kapadım.
Aynen. Arkadaşlar bugün aşağı doğru ineceğiz. Bakalım yolda başımıza neler gelecek. İnşallah sorunsuz bir şekilde ineriz.
Bu arada bugün ben de mouse'la oynuyorum. Çünkü evde değilim.
<laughs> Ya anla halimden anla.
Kanka mouse'la oynamak ben seviyordum. Alışıktım ama nedense bayağıdır oynamadığım için biraz garip geliyor. Kontrolü her an kaybedecekmişim gibi.
Olsun olsun, dikkatli git. Yine de sıkıntı olmasın kanka. Araçların sesi yok bende. Sende var mı kanka?
Yine gitti ya. İlk girdiğimde vardı.
Değil mi? Aynen, benim de ilk girdiğimde vardı. Biraz yavaş git. Zaten yollar boş.
Ne oldu reis? <chuckles> Bak senin araba yine burada hala.
<laughs> Hadi oradan hadi, çektirmedim.
Çektirmedim mi bunu buradan?
O arabayı bıraktım buraya. Hatıra.
Nasıl da kaza yapmışım be. Üf. <chuckles> Her geçişimde bakarım.
İf be.
<chuckles>
Teker izlerim nasıl ama?
Orada bir fotoğraf alacağım ben.
Mükemmel.
Oğuzhan kaza yaptı. <chuckles> Güzel clickbait.
Bizim Levent abi burayı çoktan gelmiş değil mi? Biz de dedik hani burayı biz keşfettik falan filan diye.
He ya.
Levent abi iki, iki hafta önceden gelmiş bile vallahi. <laughs>
Harbiden öyle.
Sana ufak bir drop girdi sa- sanki değil mi?
Ol- olabilir olabilir. Hala giriyor.
Aynen, niye böyle oldu ki?
Mekana gelince kasmaya başladım.
Ha, e, arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kerem'in kanalına da abone olup videolarını beğenip yorum atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ihtiyacım var. <chuckles>
Aynen. <laughs> Bu ara çok ihtiyacım var buna. <laughs>
Bir video atıyorum. beş dakika falan geçiyor. Bir bakıyorum on bir tane dislike gelmiş bir anda.
Ya arkadaşlar şöyle bir durum var şimdi. Hani beni sevmiyorsanız veya Kerem'i sevmiyorsanız, hani ne bileyim yani benim mesela ben sevmediğim bir kişinin videosuna gidip sürekli dislike atmam. Niye? Çünkü ona izlenme kazandırırım, anladın mı?
Ve izlemezsin de yani.
Ama bana biraz he yani izlemezsin yani, direktmen kanalı önerme dersin, gidersin yani. Bana biraz saçma geliyor ne bileyim ya.
Adam iki üç videoda bir gelip dislike'ını atıp gidiyor. Hani bak o kadar eminim ki günde iki üç video attığım için bazılarını kaçırıyor yani. Yoksa hepsini atacak bence.
Hayırlısı olsun kanka. Oo.
Ne oldu? Allah! İyi durdum ha.
Ben de iyi durdum. Sana arkadan vuruyordum. O da bize vuracak. Vur, vurma tamam. Aha vallahi ben vurdum.
Reis yavaş reis.
Scania'cı geç. Scania'cı geç kankam geç.
Araya bir tane Scania'cı girdi. Yapacak bir şey yok.
Ben çekeyim kenarıya, geçsin beni.
Nasıl istersen ya, çekmene gerek yok. Zaten önümüzde fazla kişi yok. Gidelim böyle yavaş yavaş olmalı.
Ben yol verdim.
Adam.
Yalnız
Arkadaşlar buraları beğendiniz mi? Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Sen söyle kanka.
Lan adamın geri vites lambası yanıyor lan giderken.
<laughs>
Hile bu ha. Ya çakal ya. Geri vites lambası yanıyor giderken. Açıp açıp kapatıyor.
Seni mi trollemeye çalışıyor?
Kanka hayır, troll değil bu. Büyük ihtimalle hani F on iki mi ne bir tuş basınca hız, hız speed hilesi oluyor ya bazılarında.
Ee?
Büyük ihtimalle bunda o var. Geri vitese takıyor ama o speed tuşuyla ilerliyor işte.
Zaten o kadar hızlı gelişinden belli.
Vay arkadaş ya. Bir kere daha almıştı. Bir de bunlar eğer ses bug'a girmese yanından geçerken böyle dıt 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 geri vites öte öte geçiyor. <chuckles>
<laughs> Anlıyorsun yani değil mi?
Aynen. A
Kanka bugün çok drop yedik. Niye böyle oldu?
Hiçbir fikrim yok kanka. Saatle alakalı olabilir mi? Hani grafikler biraz daha şu an güzel bak. Böyle bir G T A grafiğini andırıyor.
Grafikler güzel. Aynen ama işte çok bug yedik, çok drop yedik değil mi sanki?
Acaba Skoda'dan da kaynaklanıyor olabilir mi? Detaylı ya.
Yo, hani Skoda'nın iç kısmı, dashboard falan normal tırınkinden daha az yani. Tırda zibilyon tane şey var bildiğin üzere.
Kanka dışı ama böyle desenli mesenli ya biraz. Belki.
Ama yani arabacı sürerken dışını göremiyoruz ki biz.
O da var. La bu niye duruyor?
Biraz değişik, bana bana mesaj atmış Levent abi, ne demiş? Hayır. <laughs> Arkadaş.
Önüne bak önüne. Kamu spotu. <chuckles>
Aynen geç kanka.
Araç kullanırken telefona bakmayın.
Evet. Araç kullanırken telefon alırsanız böyle olur. Levent abi bir şey yazmış da tam göremedim.
Hemen okuyoruz. Hemen okuyoruz.
Şimdi patron yani, onun mesajına da hemen cevap vermek lazım. Eyvallah kanka, beklemişsin. Ne yazmış?
Okuyoruz. Okuyorum. Açıyorum.
Ha, Twitch ile ilgili bir şey demiş de tam anlamadım onu, videodan sonra kesin bakarım. Aleykümselam. Bir Skoda selam verdi. <clears throat>
Kanka ben, ben ne güzel yavaşladım değil mi?
Araçlarımız da mükemmel ha. Aynen. Oğlum bu araçlar tam bize göre ya.
Bir reklam yapayım dedim. Aa, sol altta ben onu tanıyorum ha. Şeyde bir yerde mod Murat abinin Murat abinin Discord'unda vardı sanki değil mi?
Kim o? Mod sanki.
Berkay Ocak.
Aynen. Berkay Ocak aynen. Ona da selam olsun buradan. Mod yapımcısı değil mi o da?
Sanki ya. Mod
Sanki ya, çünkü özel misafir şeyi vardı. Ben öyle hatırlıyorum.
belki de yayıncı olduğu içindir.
Aynen olabilir. Ona da selam olsun buradan.
İzlerse.
Oğlum çok drop girdi lan Kerem. Biraz yavaş git.
Bana mı sana mı?
Bana.
Ha, bana da arada bir giriyor da.
Yani çok drop girdi. Sen de biraz yavaş git de. Ben çünkü yetişemiyorum. Hani drop girdiği için de fazla basmak istemiyorum.
Şimdi arkadaşlar bana drop giriyor ama ben basabiliyorum. Niye? Çünkü ustalık farkı. <chuckles> Ha pardon.
Oğlum videodayım, videoda.
Pa Oğuzhan çok iyi şoför abi. Oğuzhan'ı ben uzun zamandır tanıyorum yani şoförlükte üstüne yok. Çok güzel yanlar arkadaşlar. Oraları kayıt almıştım da kayıtlar silindi.
Değil mi?
Çok iyi yanlıyor abi.
Ulan var ya, kayıt silinmese şey olarak kullanacaktım değil mi onu? <laughs>
Kullanırız tabii, neden kullanmayalım? Elimize koz geçmiş. <chuckles> Biz de böyle bir delikanlıyız falan. <chuckles> Oğuzhan, Oğuzhan Ufşa.
Hadi oradan.
Oğuzhan Kaplan Ufşa.
Erken geldik sanki değil mi?
Hemen yolu uzatalım. Kanka şöyle bir kaza yapayım burada.
Yo yo, bitiririz videoyu olmadı ya.
<chuckles> Bak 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 iyi izle bak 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 şimdi bak.
İzliyorum.
Zınk. Aa takla atmadı hayret. Lan nasıl atmadı?
Aha, takla atmadı. Ben hemen atmıştım biliyor musun?
İşte, işte o yetenekmiş demek ki kanka baksana.
Kirkenes'te. Ha bak burada Ford Transit var.
Oha el freni çekiyorum yan ver yanı ver yanı.
Boşmuş la buralar.
He.
<clears throat> Biz Efe'nin Efe, Efe ile beraber video çektik dedim ya sana.
Niye böyle oldu? Aha.
Ne oldu biliyor musun? Hani bir tane baraj yeri var demiştim ya ben sana.
Evet.
Oraya girdi Efe. Hani dedim Efe girdiyse vardır bir bildiği. Bir girdik yol kapalı. <laughs>
Kanka dün gitmeye çalıştık oraya ben dedim ya sana. Burası şey diye.
İşte dedim ondan sonra videoda kendi kendime. Aslında Kerem demişti ama dedim. Yani ne bileyim.
Emin olamadım yo.
Şöyle biraz yanına geleyim bir dakika dur.
<chuckles>
Ho.
Yanıma gel gel. Hop hop önüme değil yanıma kardeş. Hala önümü kesiyor adam.
Pardon.
Adam hep önümü kesiyor ya. Her yer.
Çok özür dilerim. Sorry. Gel kanka yanıma gel.
Her yerde.
Ben de şu map'i göstereyim. Arkadaşlar tekrardan gösteriyoruz. Videonun burasına kadar izlediyseniz geldiğimiz yer burası. Embaleste Contreras. Şöyle bunu okuyamayanlar için Valencia'nın buralardayız. Kerem geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sirenlerimizi de yakalım. Bir sonraki E T S iki Multiplayer Promods videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Eklemek istediğim bir şey var mı? otuz dört F C.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay. O videoda gördüğümüz arkadaşlara da buradan selam olsun. Herkese. Hadi bay bay.